Gökkuşağı kanalından selamlar. Ne haber, nasılsınız, nasıl gidiyor? Ee, fincanımı dinleyen, denk gelen herkesin en yüksek hayrına kapattım. Yine o niyetle de açacağım. Siz de lütfen kendinize özel niyet alın. Bakalım bu fincanımız bize ne söyleyecek? Nasıl bir uyarı ya da nasıl bir müjde ya da ne bileyim işte nasıl bir haber verecek bilmiyoruz. Bakacağız. Ee, <clears throat> hmm. Arkadaşlar bir, bir önceki fincanda da böyle bir anne vardı. Eğer yakın zamanda ya da belki uzun zaman oldu ama hatıraların çok fazla böyle sizi rahatsız ettiği ya da uyardığı bir süreçteyseniz annenizle ilgili, kayınvalidenizle ilgili ya da anne figürü herhangi bir insanla ilgili ya da sizi yoran, sizi rahatsız eden, böyle de annelerimiz var yani bizleri rahatsız eden, bize sıkıntı yaratan, uzun zamandır problem yaşadığımız insanlar olabilir. Ee, onunla ilgili bir uyanış, e, bir, bir farkındalığa geliyoruz, bir şeye geliyoruz. Yani ya kurtulacağız, anlatabiliyor muyum? Hani bazen e, tam olarak hangi cümleyle tamamlayacağım bilemiyorum ama evet, yani öyle bir sıkıntımız varsa eğer kurtulacağız o sıkıntıdan. Ee, o sıkıntı üstümüzden çıkıyor, gidiyor. Ee, rahatlıyoruz yani. Ee, ve sanki uzun zamandır çabalıyoruz. Ee, hani şu annemizle sorunumuzu bir halletsek ya da şu annemizin yaptığı şeyi bir unutsak ya da şimdi bazılarınız bir, bir ihtimalde arkadaşlar hastaysa eğer anneniz, bir rahatsızlığı varsa, tamam mı? Onunla ilgili de bir kurtulma, onunla ilgili de bir bir rahatlama, bir, bir şey bitirme süreci var, tamam mı? Anneyle ilgili, bir ana figürüyle ilgili bir bitiş var. Ve o bitişle beraber tabii ki şurada da bir başlangıç, hani zaten her bitiş bir başlangıcı verir ya. Ee, sizden e, bir şeyler alıp götürmüş bir şey bu ama e, önünüze kattığınız şurada, tamam mı? Önünüze kattığınız iki insan, çocuklarınız olabilir, kız kardeşiniz, erkek kardeşiniz olabilir, eşiniz ya da eşinizin ailesi, ama birileri, iki kişi var, beraber bir Kurduğunuz bir aile, bir iş ortamı ya da başka bir şeyle ilgili e, hayatınıza bakmaya karar vermişsiniz, evet. Ve o yola çıktığınız iki insandan birinde de bir sorun yaşamışsınız. O insanın da e, işte öyle arkadaşlar, bir çocukla ilgili bir sorun yaşamış sanki, bir evladıyla ya da e, önceki bir evliliğiyle ilgili bir sıkıntı varsa, tamam mı? E, İnanın bazen öyle fincanlar geliyor ki yani o an karşımda olsanız anlatacağım, soru soracağım yani o kadar. Ee, o kadar e, beni böyle etkileyen, böyle beni yorumsuz bırakan görüntüler var burada. Ee, şimdi bakın, şöyle toparlamak istiyorum. Eğer bir anneyseniz, siz kendiniz de bir anneyle ilgili bir problem yaşadıysanız, onunla ilgili probleminiz bitiyor. Açık konuşuyorum. Ya annenizi kaybediyorsunuz ya da kaybettiğiniz travmalarından kurtuluyorsunuz. Bir hastalığı varsa da hastalığından kurtuluyor. Eğer öyle bir çaba içindeyseniz, tamam mı? Yanınızda da iki tane evladınız var gibi ve bu evlatların biriyle de ilgili bir sorun yaşıyorsunuz. Onun da ben kucağında, yanında bir çocuk görüyorum. Zayıf bir çocuk ve bu çocukla ilgili, tamam mı? Ee, bir, bir problem yaşıyor. Yani belki rahatsızlığı iyileşecek, belki e, farklı bir şey var. Hani çocuğun, onunla uğraşıyorsunuz. Ama şurada şunu söyleyeceğim. Sizin uğraştığınız şey bir tek şey değil. Hem kendi aileniz, hem bir önceki aileniz, hem e, şurada hemen e, bir ağacınız var. Hem kendi e, belki duygusal aşk hayatınız. Yani her anlamda, tamam mı? E, sıkıntı ve huzursuzluk yaşadığınız e, konuda, konularda aslında e, açık konuşmak gerekirse rahatlayacaksınız. Yani üzerinizden atacaksınız. Tabii ki atarken çok kolay olmayacak bu ama atıyorsunuz. Atıyorsunuz ve yeni şeyler olacak artık. Yeni şeyler. Ee, şurada bir bir yolculuk, bir göç, bir yerden bir yere, kalabalıklar halinde ama yani bir kişi, iki kişi değil, bir yerden bir yere, bir dönüşüm, yeni bir iş yeri, yeni bir ev, yeni bir e, ortam, yeni bir arkadaş ortamı. Ee, nasıl söyleyeyim, ee, ama gönüllü ve istekli yapıyorsunuz, gidiyorsunuz yani ve bir ağaçtan bir ağaç doğuyor. Çocuklar, çocuklarınızdan biri evlenebilir, siz bir daha evlenebilirsiniz. Bir köklenme var, bir yeni bir aile yapılanması, bir aile var, bir aile var burada. Ee, şurada da kafan, kafanız yeni oluşumlardan sonra sanki böyle doluyor, kazan gibi artık böyle oluyor ama e, kollarınızla da duruşunuzla da şunu anlıyorum.
Hem çok yoruluyorsunuz hem de mutlu da oluyorsunuz. Hani aman benim hayatım aksın, ben mutlu olayım, her şey yolunda olsun da fazla sorumluluk da beni yıldırmaz, beni üzmez. Ben yeter ki mutlu olayım. Her, herkes sağlıklı olsun, etrafımdaki herkes mutlu olsun. Ben de hayata ayak uydururum diyorsunuz. Ve e, üzerinize çok fazla sorumluluk alıyorsunuz. Şurada da hmm, sizi böyle ayaklarınızdan tutmuş, tamam mı? Yeni bir hayata, başka bir yere götürmek isteyen bir insan var arkadaşlar. Bir kuş gibi böyle sanki uzaklardan gelmiş, sizi bacaklarınızdan yakalamış ve benimle gel diyor. Beraber gidelim bir yerlere diyor. Sizi arkasından bir yerlere sürüklemeye çalışıyor. Açıkçası ben burada kötü bir, negatif bir elektrik almadım. Kötü bir şeye kapılmadım ama bu zaten yorgun olan ruhunuzda daha da böyle hani yorulmanıza sebep olabilir. Onun için eğer böyle bir durum varsa, böyle bir şey düşünüyorsanız biriyle, böyle bir teklif varsa ve bu sizin hoşunuza gidiyorsa biraz ben ertelemenizi tavsiye ediyorum birkaç hafta kadar, tamam mı? Çünkü şurada önünüzde bir perde var ve o perde bazı şeyleri görmenizi engelliyor. Şimdi dünyanın en iyi insanı da olsa karşınızdaki, belki de ileride anlaşamayacağınız bir problemi olabilir. Onun için e, bir tanıma fırsatı verin. Bir, bir yani üç hafta, dört hafta e, hemen kabul etmemeniz lazım. Çünkü şurada e, o kişiyle ilgili böyle zayıf bir e, sinyal, zayıf bir m, frekans veriyor. E, ve siz e, de zaten görüş alanınız kapalı şu anda. Biraz kendinize zaman vermeniz lazım, tamam mı? Keyfini çıkarın, tadını çıkarmaya çalışın ve e, şimdilik e, akışta kalın lütfen. Ani, ciddi bir şeye girmeyin, tamam mı? Şurada da zaten e, kuşunuz sanki zincirlerle bir yere bağlı ve e, kadersel bir bağ, e, bağ bu ve m, diyor ki siz e, gerçekten e, içinizden geliyorsa, e, gerçekten kafanızda e, soru işaretleri yoksa e, yol alın. E, kafanızda soru işaretleri varken, e, şüpheler varken, e, acabalar varken sakın herhangi bir işe kalkışmayın, yol almayın diyor, tamam mı? Vallahi konu içinde konu çıktı, görüyorsunuz işte.
Evet, yine burada da, yine burada da. Şimdi bakın arkadaşlar, dinleyen erkek arkadaşlarımız da var. Ee, bir anne, e, bir, e, bir anne figürü var burada. Hani belki siz de, tabii ki babaların da babalık duygusu vardır. Hani, e, evlatlara karşı, aileye karşı bir toparlama duygusu. Böyle herkes benim etrafımda toplansın, herkes benim etrafımda olsun, ben kimin ne sıkıntısı varsa öğreneyim, yardımcı olayım, aileyi toparlayayım, sevdiklerimi etrafıma toparlayayım. Ee, böyle bir dürtü e, uyanabilir içinizde, böyle bir şeye kapılabilirsiniz. Ve ben e, sizi böyle güce gelmiş görüyorum. Sanki herkesi, her şeyi toparlayabilecek e, güçte ve enerjide görüyorum ben sizi. E, kendinizi çok fazla yor-, yormayın arkadaşlar, tamam mı? Hani belli bir yaşa gelmiş insanlar üzerinde çok fazla hakimiyet zaten isteseniz de kuramazsınız. Kendinizi, e, enerjinizi kendinize harcayın, dinlenmeye harcayın diyorum ben size, tamam mı? Ee, yani bu biraz şey, çetrefilli bir olay. Kişisel bakımlarda e, çok uzatılabilecek bir şey. Siz aldığınız mesajı aldınız bence, almanız gereken mesajı. Nefes nefese kalıyorum bazen bakarken. Çünkü o kadar dolu dolu, o kadar böyle hani nereden ne zaman ne, ne diyeceğimi, kime göre, neye göre yorum yapacağım bazen gerçekten şaşırıyorum. Çünkü kolektif çok zor bir şey. Kolektife bakmak çok zor bir şey. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Aramızda her zaman bir bağ olsun ki uyumlanabilelim birbirimize, tamam mı? Kişisel bakımlarınız için de buradayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.